Genç ölümler acı oluyor. Ali de gerçekten halk müziğinde insanlar halk müziği sevdirme adına bugüne kadar güzel şeyler yaptı. Mekan cennet olsun, bir şey değil.
En son ne zaman görüşmüştünüz hatırlıyor musunuz?
En son pazartesi günü telefonlaşmıştık, görüşmedik. Yeni yılımızı kutlamıştık birbirimiz.
Ne demişti size?
Yeni yılın kutlu olsun kuzen demişti. <clears throat> Birbirimize kuzen diyorduk. Böyle fazla bir şey konuşamıyoruz. Mekan cennet olsun. Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Ama Ali hani soy ismi Özütemiz, deyim yerindeyse hakikaten özü temiz olan bir arkadaşımızdı. Alçak gönüllü. Son derece kendi alanında da başarılı bir arkadaşımızdı. Çok iyi ürünler verdi. Herkesin yardımına koşan, yeni yeni hani sanatçı olmak isteyen birçok arkadaşımıza her anlamda destek sunan bir arkadaşımızdı. Şok bir durumdayız. Yani hani sözün bittiği yerdeyiz. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Hakikaten çok acı bir olay. Yani böylesine bir ölümü hak etmeyen bir arkadaşımız. Üzgünüm, çok üzgünüm.
Ne duydum.
Yok, dün akşam beraberdik. Saat 12'ye kadar beraberdik. O evine gitti, biz evimize gittik. Sabah Ankara'da TRT programı vardı. Yani TRT programına gitmek üzere evden çıkıyor 6'da. İşte takla atıyor araba. Kaza geçiriyor yani, bir şey yapamayız.
En son ne konuşmuştunuz efendim?
En son repertuarı seçtik. Hatta yeni bir parçası vardı, Perişan Halim diye.
Perişan halim.
Onu dinledik beraber. Onu da okeyledik. Oldu yani, bir şey diyemeyiz. Kusura bakmayın. O kadar. Bir şey diyemeyeceğim başka.
Kısa bir süre önce görüşmüştüm. Yeni repertuarını hazırlıyordu. Şimdi zaten stüdyoda yeni repertuarı için görüşmeler yapıldı. Hangi eserlerinin kesin gireceğiyle ilgili. Geç vakitlere kadar sürdü. Demek ki oradan çıktıktan sonra eve giderken
Havaalanına gidiyormuş galiba. Ankara'da TRT'de bir programa katılacakmış.
işte tam ondan sonrasını bilmiyorum. O repertuar seçimi sürecinden sonrasını bilmiyorum. Ama en çok gerçekten böyle emek, birikim, ısrarla bir noktaya gelmiş, çok güzel şeyler başarmış. Tam da topluma çok güzel şeyler sunma noktasında olan bir yerdeyken gitmesi bizi çok üzdü.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Şimdi az önce bir haber geldi bize internet aracılığıyla, işte alkollü olduğu falan konuşuldu. Çok gayri ciddi olarak değerlendiriyoruz ki Ali kesinlikle alkol çok kullanan biri değil ve sabah kalkıyor işine gidiyor, Ankara'ya gidiyor. TRT1'in canlı yayında programına gidiyor. Yani bu tür olaylar tabii bizi üzüyor. Ya zaten acımız çok büyük. Bir de bu tür şeyler yapmaları gayri ciddi olarak değerlendiriyoruz. Sağ olun.
Tükendi, tükendi kardeş. Kardeş! Ciğerlerimi çektin kardeş. Al ettin kardeş. Kardeş, kardeş.
Oraya mı gidiyoruz? Oraya gidiyoruz. Yani 2 saattir tamam, o zaman oraya gidelim. Oraya getiriyorlarmış. Öyle mi? O zaman direkt cemevine gidelim. Savcılar.